It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity. About humanity.
Valla ben ayrılmadım. Bir, birinizden geldim ben.
Ee,
Var var.
Yeri,
baba o silahım yok.
yeri, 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 yeri. Benim yine çıktı. Ötüyorum, ötüyorum.
Ee,
Ötüyorum, ötüyorum.
Yuttu.
Anasını tokisini ha. Aa geç. Tamam pardon, excuse me.
Oğlum silah bulamadım daha.
Hı?
Gırma.
Ama senin amına olsun.
Ya, ya ben
Kes lan sesini. Sinir etme beni, sövmeyeyim amına koyayım.
yanımda bot var. Bot var. Vurmadım. Aa bu evin içinde.
Marked a location.
Ee, ben hala e, e, konuşamadım. Aa.
Abav.
Bekle belki. Ee,
Marked a location. Location.
ne diyorsun?
Adam burada. Çabuk gel. Burada.
Silah mı?
Valla. Abi üç katlının içinde herhalde.
Bir bir silah buldum ya.
En üstte attım. En üstte. Aa, ala ala. E, gel gel gel
Bursa.
Nerede?
burada do şu en ötedeki duvarın dibine yattı.
Geç çıkıyor.
Abi baba ağacın dibinde, ağacın dibinde görüyorsunuz.
Açık.
Ya şöyle bir gerçek o bot ya.
E, nasıl o zaman?
Niye? Tepeye bagi mi çıktı dediniz?
Gidiyor.
Hangar içi dolu, hangar içi.
Albay açık.
Ya bir lazer neyim olsa ya.
Gel atayım sana.
Gel sana bir lazer vereyim ya.
Holo.
Ver. Ver hemen Ferhat oyna bak.
Marked a location.
Şu tarafa doğru geçtiler ha.
Albay önden.
Bura bitmiş şafık. Aha burada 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 burada.
Çok iyi. Soldan geliyor.
Tamam, çok güzel, çok güzel.
Soldan geliyor. Hangar tarafında. Hangarda.
Üç, iki kişi geliyor, iki kişi geliyor.
Bana ne sıkayım lan? Bitti adam.
Ben de bayıldım, ben de alsanız sevinirim.
Ben Osman'dayım.
Kit olmayana bir tane atarım.
Var.
Bot var, bot var. Osman, Ferhat Osman. La bana sıkıyor.
Ya
Adam vallahi şatkan çekmiş la bu bana. T V S çekti de vuramadım.
beş elli altı lazım. beş elli altı lazım.
Boost'u olan var mı?
Ses daha var yanında.
Ha burada.
Marked a location.
Ağrı kesici falan olan var mı fazladan?
Hı.
Tamam, rush.
kimse bir
Dürbün var mı?
üç x vardı. üç x var. iki x var.
Fazlaysa alırım. Üçü fazlaysa alırım.
Ee, attım. Bana gel.
Geliyorum.
Ferhat, dürbünün var mı?
Uzatma da attım.
üçüm var ya.
K N T'nin var mı?
Araba, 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 araba beyler.
Araba geldi, araba geldi.
Durdu mu?
Bana beş elli altı lazım. Var mı?
Ferhat açıklasın ha. Ha, eve girdi, şu eve girdi.
Watch out!
Ferhat bekle.
Evin ikinci katı, evin ikinci katı. Yeter artık düş.
Oyna abi oyna.
Canı az canı oynayabilirsiniz.
Bence bence basmayın lan.
Canı az da.
Bas. Ferhat bas. Lan dışarıya mı düştü?
Güzel. Helaliniz var be.
M dördü alsam mermi var mı?
Sus.
Aldım. Araba burada. Benzin basıyorum.
Dikey kim? Hmm, var mı?
Biri sürsün.
Ben sürerim. Nereye gidiyoruz?
Drop drop.
Şu öndeki öndeki arabaya bakak mı?
Bastım. Öndeki arabaya bak.
Oo full.
Güzel.
Yalnız Rozhok alan dışı ya. Pochinki'ye gideyim mi?
Yolda
Yolda adam var. Solda. Mantarın oradaydı adam. At.
Yo yo.
Bot bot.
gerçek değil.
Arkada da var, arkada da var.
yedi altmış iki var mı?
İyi bari ben de. Bana da bolca lazım yedi altmış iki lazım.
X var burada.
Kaç?
Ne değil adam.
Bot.
Marked a location.
Adamlar
Fişek.
Bak tepenin yanında.
Aynen fişek atılmış. Drop'tu feyanı.
Oo.
Allah taş mı? Şu evlerden bir bakak. Araba araba.
Watch out!
Araba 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 araba.
Gördünüz.
Sola doğru alana gidiyor.
Oo uçtu mu yaptı lan?
Alana doğru gidiyor.
Yaklaş. Yaklaşınca sıkmaya başlayacağım.
<laughs> Gel gel.
Oğlum siz, siz niye çıktınız?
<laughs> Araba. Araba patladı araba.
Alanda öyle.
Yorum normalde bu direkt bitiriyor ha.
Allah Allah, öyle mi oluyormuş lan?
He.
Kara aldım.
Var.
Tamam.
beş elli altı varsa biraz salsanıza. üç yüz dört yüz tane.
Bunda bulutta elli, elli iki tane var lootta.
Dur geliyorum.
Abi ben araç süremiyorum ya.
Devam.
Bak sen sür bak. Bak sen sür.
Bende M iki yüz var oğlum, ben süremem.
Albay.
Bana, bana hiç verme. Daha beter sürersiniz.
Allah ben araba kullanamıyorum ya.
Ben de kullanayım oğlum.
Adam iniyor, adam iniyor, adam iniyor, adam iniyor.
Watch out!
Ben bıraktım size.
Abo abo gerçek adam lan.
Gel.
Gel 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 gel.
Ananı. Kaya arkası.
Bence direkt binin alana gidelim.
Bence o adama basak, o adam tek, o adam tek tek benim basak.
Ne alanı lan? Ne alanı lan?
Ben bindim.
Bin bir şu adama basak can az zaten. Kaya arkası.
Dur.
Temiz.
Adam.
Aynı bende.
Mermi az lan.
yedi altmış iki. Ah, yedi altmış iki ne vermedi.
Aynen beş elli altı toplayayım geliyorum. Tamam ben tamam.
Ben de tamam bin gidelim.
Bana
Ha Toros'a binmeyek ya. Hiç sevmiyor Toros.
Yok ki.
Çok daha yok. Yok lan.
Bence bunlar Q R ya.
Az daha sol Ferhat. Tamam. Adım direkt git Rafık.
Git az daha git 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 git.
Az daha git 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 git.
Sağ yap, sağ yap.
Hop.
Dur dur.
Tamam hop hop.
Yelek falan alan var mı? Ben alacağım da.
Kask alırsan bana yeter ya.
Uğraşma ya.
Kask lazım bana. Buna insan birini salar lan. Şaraplı. Yani hızlı şak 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 arıyor ya.
Aa gördüm gördüm gördüm, adamlar burada.
Watch out!
Samanın arkasında.
Nerede?
Sa- Bak, işareti işarette samanın arkasında.
Gördüm. Kar doksan sekiz tam kar Kar doksan sekiz yok mu ganete?
Marked a location.
Bas abi.
Bir araba sesi
Araba.
Soldan da araba.
daha var. Araba.
Solda da araba.
Bin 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 bin.
Uhu. Mermi fulle, mermi fulle. Canım yok ona göre, canım yok. Basıyorum. Basıyorum.
Aa, hemen buradaydı.
Burada burada.
Top top. Uhu. Oğlum ne güzel win alıyoruz lan.
Allah'ınız. <clears throat> Güzel, çok iyi.
Çok